Selamun aleyküm herkese, hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün sizlere tarif vermeyeceğim çünkü tarif videolarım biraz izlenmiyor. Biraz sıkılıyorsunuz sanırım. O yüzden hemen size yaptığımı hop göstermeye gidiyorum. Bunun tarifini sormayın. Şöyle kıyılarına çikolata falan sürdük. Böyle tatlı olsun diye. Zaten tadına tat kattı. Çok tatlı, çok ballı. Oh! Ana! Başımı döndürüyor bu güzellik. Teyzelerine merhaba demek ister misin? Merhaba. Nasılsınız de? He, orası yok, orası yok. Abo olmaz. Bak teyzeler bize bakıyor. Ablalar bize bakıyor, olmaz. Hadi gel poğaçayı, şeyi, poğaça demişim, simiti gösterelim. Evet, böyle simitler yaptım gördüğünüz gibi. İki tanesini Yavuz'uma verdim. Şu anda kaç var? üç, dört, beş, altı, yedi. Burada da var sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane falan olmuş. Bunları da bu şekilde yaptım. Çok güzel oldular. Bunların içinde kaşar da var. Birazdan göstereceğim içine. Bunlar sade zaten biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yatakları falan hep topladım. Ondan sonra çamaşırları falan makineye attım. Ya ütü falan da yapacağım bugün çok. Allah dur kız. Kaç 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 kız kaç. Size Yavuz'uma sabah hazırladım simitleri göstereceğim. İki adet pişirmiştim. Geceden hamurumu böyle mayalamıştım. Güzelce bayağı kabarmış gördüğünüz gibi. Şu şekilde hemen yaptım. Pekmeze batırdım, susama batırdım, pişirdim. Çok güzel oldular. Oh. Gördüğünüz gibi. Çok sıcak. Elim yandı, elim. Şöyle arkasına güzel. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Aşkım benim. Aşkım benim, aşkım, aşkım. Al oğlum.
Hiç canım değil.
Al al al. Hadi bakalım.
Ben Vay.
Tak sırtına.
Annem yine ne yapıyor?
Heh. Bay.
Börek mi yapıyor?
Simit yaptım.
Simit mi?
Evet. Hadi bay bay, görüşürüz. Güle güle gidin.
Hav, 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 hav.
<laughs>
Git buradan Hobbit.
Heh. Tak tak tak.
Hav, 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 hav.
Aferin benim oğluma. Kapıyı kapatalım dur.
Allah. Heh. Hoppala.
Git buradan. Hobbit.
<laughs> Abi size havluyor.
Ya git.
Evet efendim, soframız hazır. Gördüğünüz gibi her şey sofrada mevcuttur. Seval Hanım da çatalları bıraktı. Teşekkür ederim kızıma. Oh, nasıl? Güzel olmuş mu? Siz daha güzelsiniz. Güzellikler.
Ne? De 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 de
Sen de çok güzelsin aşkım. Bu arada saçlarım bayağı uzamış ha.
Anne.
Şu kaşarlıdan şöyle biraz bakmak istiyorum.
De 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 de.
<laughs>
Ben elim.
Vay canına. Çok güzel.
De de.
Buyurmaz mısınız? Bakalım ver. Allah dur, gel buradan ver. Buradan ver gel. Gel buradan ver. Aşkım böyle gel. Hayır hayır abi. Gel bak. Dur, çaylar var burada. Aşkım bu tarafıma gel. Böyle bu tarafıma gel. Bebeğim anlamadı. Heh. Ver teyzelerine ham yapsınlar. Ay Seval Eda sizlere simit yediriyor. Aç, açsınlar ağızlarını, ham yapsınlar hadi. Yaklaştır ham. Aha ısırdılar Seval. Şöyle e, tadına bakayım. Simit e, yerken çay içmek zorundasınız.
Ham
Böyle. Hı.
Anne tamam.
Şekerini atayım içine.
Anne ben değil mi anne?
Tamam, bir kaşık da sen at. Bir kaşık da sen at, tamam. Hı. Kızım şekerimi attı. Tamam, buraya koy kaşığı. Teşekkür ediyorum. Anne ben atayım mı anne? Yapayım mı anne? Değil mi anne?
Ben istem.
E benim kızım da hamur yoğurdu teyzeleri. Böyle küçük hamur verdim, onunla oynadı oynadı elinde. Oh.
Anne.
Hı.
Anne.
Efendim annem.
Anne. At at.
Hmm.
Ah.
Bak bundan ye bundan. Bu simit annem bak. Simidim de böyle. Çok güzel. Anam susamlar hep dökülüyor. Hı. Bunda kaşar yok annem.
Hmm.
Hmm, güzel mi ya böyle? Hı, böyle daha iyi görsünler.
Hmm.
Kaç puan veriyorsunuz Seval Hanım? Hmm.
Ede.
Kaç?
Ede. Dede. Ede.
sekiz dokuz iki.
Ede.
sekiz yüz doksan sekiz dokuz iki sekiz yüz doksan iki.
Ede. Ede. Ede.
<laughs> Bir an beynim durdu.
Ede.
<laughs> Oh.
Anne. Anne.
Bunu yiyeceğim mi anne?
Good.
Şöyle şuradan domates de alayım. Vallahi yiyorum elle, boş verin.
Anne.
Eskiden çatal mı vardı?
Anne.
Su mu?
Anne.
Anneanne su getirir misin kızıma?
Ben bir suyu dökeyim getireceğim.
<laughs>
Önce suyu dökmem lazım.
Anam da gelecek şimdi. Hı.
Güzel.
Tamam sen konuş teyzelerinle, sıkılmasınlar, ben geliyorum. Tamam mı? Sıkılmasınlar. Sen konuş, nasılsınız de, ne yapıyorsunuz de.
Görüşürüz. Merhaba. Arkadaş. Merhaba. Hoş geldin.
<laughs> Ay senin dillerine kurban olurum ben ya.
Hoş geldin.
Anneciğim orada abone olmayanlar var. Olsunlar mı?
Olsun.
Bir de bizi izleyip yorum yazmayanlar vardır muhakkak.
Olsun.
Yorum yazsınlar mı?
Arkadaşlar. Haber kişi.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım de.
Anne baba, anne benim.
Pıttı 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 pıttı. Hmm.
Anne öpeyim.
Seni ısırırım. Oh mis gibi. Anamın çayı da burada, gelsin içeri hemen. Vallahi güzel ya. Yavuz'a e, poğaça yapmıştım. O da simit canı çekmiş. Hemen anne bugün de simit yap dedi. Ben de yaptım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kayı ne diyorsunuz kayı?
Hoş geldiniz.
Kayı.
Hoş geldiniz.
Bir de kayı de.
Deli size.
<laughs>
Elini tut tut.
Hangi ülkelerden izlediğinizde yazarsanız çok sevinirim.
Elini tut tut.
Çok mutlu olurum.
Tut tut tut. Tut tut.
Oh.
Tut tut. Evet tip tip abartma.
Hı. Ne yapsınlar anneciğim?
Tip tip başarı.
<laughs>
Tip tip.
Bize destek versinler mi?
Destek dersin.
Versin.
Al.
<gasps> Oh, ben yerim onu ya. Oh. Vallahi çay var içersen, biz var seversen. Değil mi annem? Hmm. Hobbit Bey oradan ağrı bakıyor. Çok pis bakıyor adam. Ne bakıyorsun lo? Ne bakıyorsun lo? Ne gülüyorsun lo? <laughs> Hmm. Çok harika ya. Vallahi.
Tut Arda.
Evet ya Hobbit.
Hadi.
Al oğlum. Al. Hobbit al.
Hanımın alın.
Ha, tamam sen ver.
Arda
Heh. Hobbit Bey.
Ay.
Aferin Hobbit Bey. Alkış Hobbit Bey'e. O da nasibini alsın.
Anne aman bunu mı?
Hmm. Heh, onu sen ye. Hobbit'e daha verme, yeter. Ay ne kadar güzel yiyor benim gıcım ya. Gıcım da gıcım. Gıcım da gıcım. <laughs> Ya sen, ben anne oldum. Beni abin anne yaptı. Bir de sen beni anne yaptın. Oh ne güzel. İyi ki doğmuşsunuz ya.
Hmm.
Vallahi. Teşekkür ederim beni seçtiğin için anneciğim. Hoş.
Ay.
Ay, ay teşekkür ederim. Teşekkür ederim kızım bana şey yapmıyor yani. İlgileniyor benimle. Banadan beniye geçtik. Çaktırmayın. Şşş. Heh. Bunun kaşarları nereye gitmiş? Hmm. Hobbit Bey, Hobbit Bey. İşte bu simidin e, şey yanı susamların çok dökülmesi.
Hadi sen.
<laughs>
Hani ne?
Hmm. Annem gel mükkem mükkem olmuş. Bay bay canım. Ay burada burada dökülüyor dökülüyor. Ay. <laughs> Ne süpürürüz. Senin canın sağ olsun. <laughs>
Su veriyorum aşkım sana.
Ay valla saçım hızlı uzarsa çok iyi.
Al. Tamam yürü.
Anam geldi. Anam geldi.
Anan geldi, hoş geldi. Eli boş geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ah.
Evet.
Evet, neler yapmış? Benim can kızım.
Ana.
Uş, on kurban olurum yaratana.
Bak anne teyzelerine verdi, anasına verdi, anneannesine verdi.
Ee, e, benim kızım merhametli. Bismillahirrahmanirrahim.
Anne al.
Biraz soğuduğu için.
Bunun içine ne koydun benden mi?
Yok.
Ha, kaşar koymuşsun. Hı.
Kaşar, kaşar koydum da aşkım sen de ne?
Sanki içinde kendimi gördüm. <laughs>
Oh. O yüzden o zaman lezzetli.
Hı. Gel buraya. Gel. Hı.
Seni hobbit seni.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Gerçekten nefis.
Simidimden de yiyeyim birazcık.
Bu kız bu işi beceriyor.
Simidimden yemedim. <laughs>
Hadi. Anne anne.
Hmm, var var benim var var. Onu da yesin gelince.
Biraz kadrajı böyle alalım mı?
Olur.
Hmm.
Beyefendi de görünsün.
Benim bunu.
Hı.
<laughs>
Bir ben görmez olmuyor zaten. Kameraları oynuyorsun değil mi Hobbit?
Oha.
Yemek yiyeceğim diye.
Hı.
Bak bak.
Hmm.
<laughs>
Hı, sen de öylesin.
Ben içeri gittim ya, anneciğim dedim hani teyzelerine konuş, canları sıkılmasın dedim. Nasılsınız falan, hoş geldiniz bilmem ne diyor.
Vallahi.
<laughs> Oh.
Hı.
Dedin.
Hoş geldin.
<laughs> Pakize gibi dakika başı hoş geldin mi diyen. Hı. Hı, hı.
Aa, benim çayım bitti.
Ah,
Ben yeni çayımı alayım.
Aa! <laughs>
Ne yaptın? <laughs> Senin o ellerini yerim minnak parmaklarım. Hoş. Evet, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Bunu ne zaman izleyecek arkadaşlar?
Bugün.
Bugün. Ha, süper.
<laughs> Hemen
Yarın akşam balığa davetliyiz.
hemen paylaşacağım.
nam.
Zaten.
Bir arkadaşım dedi sen çok yoruldun dedi. Sana dedi hazır yemek getirmem lazım dedi.
İnşallah, inşallah yarın balık yiyeceğiz. <laughs>
Aa, e olmazsa olur dedi ya. Gel, ben pişireyim o zaman dedi. Alışmışım ya. Yok dedi onlar pişiriyor. Ha iyi o zaman dedim. Öyle. Öpüyoruz.
Evet, e, bol bol desteklerinizi bekliyoruz.
Desteklerinizi bekliyoruz. Sonra ben yavrumu aç bırakmıyorum. Böyle mesela bende yazıyorlar. İşte hayvana bir lokma versene falan. Zaten veriyorum ha. O gün Sezar salata
Onların yememesi lazım aslında.
o gün Sezar salata aldım. Tavuklarını hep bu yedi neredeyse. Aa, bu da yedi. Bu da tavukçu. Eti seviyor bu.
He, normalde zaten onların yememesi lazım.
A- aynen zararlıymış ya.
Zararlı. Çünkü mideleri hassas.
Kedilere asla vermiyoruz ama bunun bakışları can alıcı oluyor. Kıyamıyorum. Veriyorum tabii ki.
Aynen.
Ha.
Evet, gel bol bol çok çok desteklerinizi bekliyorum.
Aa, gitti.
Sizleri de çok çok bol bol öpüyorum.
Oğlum duymuyor ki bu kedi, duymuyor.
Allah'a emanet olun.
Sağır bu kedi.
Aynen, duymuyor.
Vallahi ama çok tatlı.
Hoşça kalın.
Olsun.
Bay bay.
<laughs>
Seval Hanım kapatacakmış.
Hı.
Kapat bakalım. Heh.